Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Castel Gandolfo Papa'nın sarayındayız arkadaşlar. Roma'dayız. Kısa bir bilgilendirme yapacağım. Bu sarayda arkadaşlar yaşlı nüfus oldukça fazla. Burada yaşayanlar stressiz, rahat bir hayat yaşıyorlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi barı var içerisinde, butiği var, eski postanesi ve eczanesi mevcut. Bu arada bakın size şu şekilde göstereyim. Ayrıca saat kulesini de buradan görebiliyorsunuz. Ben bugüne özel Seiko saati taktım arkadaşlar. Seiko Presage porselen saatimi. Buradaki indeksleri Roma rakamlı. Hani buraya da gönderme yapmak istedim arkadaşlar. Biliyorsunuz Romalılardan kalma bir indekstir bu indeksler. Bunun da tarihçesini hani dileyen olursa internet üzerinden bakabilir. Bakın şu şekilde size daha da net göstereyim. Evet, gelelim arkadaşlar. İlk posta kutusunu buradan sizlere gösterebilirim. Şu şekilde. Burada görmüş olduğunuz gibi eczanesi, postanesi, barı, e, restoranı var. İleride solda nehri var arkadaşlar. Onu da size, gölü daha doğrusu, onu da size göstereceğim. Şarap da oldukça seviyorlar arkadaşlar bu arada. İtalyanlar her bölgesinde farklı farklı şarap kültürleri var. Beyaz şarapları, kırmızı şarapları, şarap evleri. Aynı zamanda hediyelikçileri. Şöyle güzel ara sokakları. Evet arkadaşlar, gölünü görüyorsunuz. Oldukça güzel bir manzarası var. Bu şekilde size manzarayı da daha net göstereyim. Saatimizi de gösterelim.
Şöyle güzel ara sokaklarını sizlerle paylaşayım. Evet arkadaşlar, hani uzun vloglar çekip sizi sıkmak istemedim. Öyle tarihi mekanlarda taktığım farklı saatlerle birlikte değişik içerikler sizlere ulaştıracağım. Kısa küçük tarihi bilgiler de sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Beni dinlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Burası hakkında yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar.